Arkadaşlar herkese merhaba, ben Efix. Bugün karşınızda hem Hot Zone hem de operasyon modundan birkaç tane böyle önemli anlar, iyi anlar başlığı altında toparladığım PvP anlarını bir araya getirdim. Ve 1000 aboneye de çok az kaldı. 1000 abonede 1000 TL'lik çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden kanala halen abone değilseniz abone olmayı düşünebilirsiniz. Ve videoda hoşunuza giderse lütfen like atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sponsorumdan bahsetmek istiyorum. Dijipin Türkiye'nin en güvenilir e-pin satış sitelerinden birisi. Steam cüzdan kodlarından oyun içi paralara kadar her şeyi ucuza alabiliyorsunuz. Ve Delta Force oynayanlar için de Delta Coin satıyorlar. Hatta ekstra indirim almak isterseniz de DC5 kodunu kullanabilirsiniz. Bu sayede mevcut indirimlere ek %5 indirim alıyorsunuz. Zaten Delta Coin almayı düşünüyorsanız daha ucuza alabiliyorsunuz. Açıklamaya bıraktığım linkten Dijipin'e uğrayın ve uygun fiyatlardan yararlanın. Benim tam taramalı bir...
Tabancam var. Al işte. Hiç girme ya. Siktir et diyeceğim de.
Dışarıdan da adam geliyor kanka, gel. Ne bok yiyeceğiz? Smoke var.
Sıkıştık kanka. Savaş.
Smoke var da.
Ben
Gel. Gel gel. Gel direkt kaçalım. Aa, adam da dışarı çıktı. Gelemiyor musun? Gel ya, smoke'un içinden gel. İlkay. İlkay disconnect mi oldun lan?
yine işte amına koyayım bilgisayar ya.
Tamam tamam, seni korudum. <laughs> Kalkanlı olan seni dövmeye çalışıyor.
Vallahi
Orası da sıkıntı. Ben orada çatışmayı sevmiyorum.
ilk biz gidek. Kanka ilk biz gidek.
Ama her türlü buradan geçeceğiz ya.
Bunlar daha bunu yapacak. Stories
Tamam deneyelim de her türlü önlerinden geçeceğiz şu an.
şuradan gideceğiz. Ananı sikim arkadan vurdu. Başkası var. Tamam oydu kanka.
Alacağız alacağız, bekle. Sen bana doğru gelebiliyor musun?
Çıkamam, alta doğru git.
Aşağı in işte, aşağı.
Bir dakika.
Ses var, evet.
Lan boss şey burada, boss burada. Hay amına koyayım.
Arkandayım. Burada kaldırabilirsin. Ses var ama.
Aa, şey var, ses var. Tepede.
Bomba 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 bomba. Byron'un bombası var.
Ben attım, ben attım, ben.
Ölüyorum.
Kanka yardım edemiyorum, bir saniye. Burada da hay. Bir tane kişi kaldı. Dur seni rezleyeceğim ben.
Just hold on. You'll be fine.
Ses kas. Hay. Geliyor, geliyor. Full wipe, full wipe.
Can check behind. Nice one. Nice. Nice. Is it instant?
Seems like, right?
Okay.
Let me know if something is left, then I pick it.
That's a wrap. Found them.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Enemy located.
Move there.
I knocked him. I knocked the Chinese. I knocked the Chinese. He's right there. He's the... Yeah, one is...
But how?
With my knife. <laughs>
Mandelbrick. Find and stop them.
Burada kimin olduğunu düşünüyorsunuz? Ben onu anlamadım aslında. Mandelbrick'i tutan tek kişi bu arada. Onu ultileyip çıkartabilirim yerinden zamanı geldi.
Evet, şurada lan adam.
İki kişi, şey üç kişi şuradalar zaten. Sen üste çıkalım mı dediğin.
This way.
Vurdum bayağı ya. Şuradalar aga. Aynen hala pikliyorlar aynı yerden. Nice.
Dragonfly 3. That can't feel good.
Son kaldı. O da şu köşede.
Move to this place.
Çok iyi be.
Kanka oha, pozisyon bir kere. Benim pozisyon expose'landı, beni biliyorlar.
Come here. Enemy there.
Hop gördüm karşıda. Öyle artık.
Geliyorlar. Karşıya geçiyorlar. Şuradan çıkacak. Atladım lan.
Bunun ne ses olduğunu bilmiyorum mesela. Bu
Abi.
Bana gel, bana gel, bana gel. Hatta köprüye kadar gelebiliyorsan gel aga. Ben şuradan
Buna da iyi vurdu bu arada.
Şey karşıdan geliyor bir tane, dur.
Ne öldürdü? Çinli öldürdü bu adam.
You're lucky to have me. Much obliged. Take a strong dose.
Geliyor.
Geliyor. Smoke attı. Şeye geçiyor.
Enemy here.
Uzaktan gelecek. Kırmızının sağından. Adamı raise. Orada farklı bir takım var herhalde Ergin. Benim ilk öldürdüğüm ekipte. Şuradan pikleyecek.
Olabilir.
Abi yuh ya.
Bir tane daha var aga. Aa yukarı çık. Oh!
Lan?
Hile.
Oğlum sana karşı oynanmaz yok.
Aşağıda aşağıda köprünün altında.
Burada mı?
Öyle gördüm. Yanlış görmediysem.
Aynen. Orada orada. Ana gitmeye çalışıyor. Gidecek.
This way.
Aa bayağı vurdum şerefsize.
Yok kadar yukarıda.
Ortada değilmiş oğlum, aşağıdaymış ya.
Aga safe sayılırım.
Wait for enemy located.
Nice.
Yalnız kırmızı olmasaydı
Be sharper. We don't have time.
Boku yemişsin hacı.